Bütün çocuklara sorduk. yirmi üç Nisan günü ne yapmak isterdin?
Ben sayınca binmek isterdim.
yirmi üç Nisan'da koşmak ve zıplamak istiyorum.
Atatürk'ü ziyaret etmeye giderim. Anıtkabir'de. Oyun parkında oynamak. Rokete binip uzaya gitmek istiyorum. Bayrakları sallamak. Bayrak sallamak istiyorum. Yemek yemek isterdim. Araba oynamak isterim. Oyuncak istiyorum. Atatürk'e el sallayıp bayrak sallamak isterdim. Yapışkan yapıştırmak istiyorum. Eğlenmek isterim. Oyun. Sonunda davul çalmak isterim. Merhabalar, ben yirmi üç Nisan'da yemek yapacağım. Sitemizin bahçesinde atlamak isterdim öğretmenim. Flüt çalmak istiyorum. Puzzle. Atatürk'le oyun parkı kurmak istedim. Oyun oynamak istedim. Babayla oynamak. Oyun oynamak isterdim. Türk bayrağı asmayı severim. Kelebek çizmek isterim. Zürafa bulmak istiyorum. Okullara gidip eğlenirim. Şekerler atmak istiyorum. Oyuncakları oynarım. Keşfetmek isterim. Parkta oyun oynamak isterdim. Tabii tek giyip dans etmek isterim.
Futbol oynamak istiyorum, basketbol oynamak istiyorum.
Arkadaşlarımla bahçede koşmak isterim. Dışarıda dolaşmak isteriz.
Ben çocuk bayramında Anıtkabir'e gitmek istiyorum.
Arkadaşlarımla evde oyuncak oynamak. Duvarlara kalp, çiçek ve kız asmak istiyorum. Oyun oynamak isterim. Kırmızı bir aç kıyafet, şimdi de Türk bayrağı diyorum. Zıplamak isterim. Saklambaç yapmak isterdim.
Çocuklara gökkuşağı ayıları oyuncak.
Balonla uçmak isterim. Kaydılar. Bayramı kutlayacağım. Dondurma istiyorum. Hamur.
Hamur. Ne yapacaksın hamurla?
Ejderha.
Bayrağımı sallayarak dışarı çıkmak istiyorum.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı ve eğlenceli bir şey yapmaktır. Piyaza gitmek isterdim. Sakızı sürmek isterdim. Duvarlara şekiller yapmak. Oyun oynamak. Pamuk şeker yemek istiyorum. Oyuncak oynamak. Bebek. Hamur oynamak.
Yemek yemek, geziye gitmek. Ben bayrak sarılmak isterim. Odamda oyun oynamak isterdim. Şarkı söylemek isterim. Gitar çalmak.
Parti yapmak isterim.
Oyun oynayacağım.